Bugünkü videomuzda sizlere sonbaharın en değerli mantarlarından biri olan kanlıca mantarı hakkında bilgi vereceğim. Bu mantarın sağlığa olan faydalarından, dikkat edilmesi gereken zararlarından ve en lezzetli kullanım şekillerinden bahsedeceğiz. Ayrıca, Eylül 2024 YouTube arama trendlerine göre bu konuda artan ilginin farkındayız ve sizlere en güncel bilgileri sunacağız. Hazırsanız, başlayalım. Faydaları. Kanlıca mantarı, özellikle bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olan zengin bir besin kaynağıdır. İşte başlıca faydaları. Protein kaynağı. Bitkisel protein açısından oldukça zengin olan bu mantar, özellikle et tüketmeyenler için harika bir alternatiftir. Antioksidan içerik. Yüksek antioksidan içeriği sayesinde vücuttaki serbest radikallerle savaşır ve hücrelerin yenilenmesine katkıda bulunur. Düşük kalori. Diyet yapanlar için idealdir. Çünkü düşük kalorili olup aynı zamanda lif açısından zengin olduğu için sindirimi destekler. Vitamin ve mineral deposu. B vitamini, potasyum ve fosfor içeriği ile vücuda enerji verir, kas sağlığını destekler. Zararları. Her besinde olduğu gibi, kanlıca mantarı tüketiminde de dikkat edilmesi gereken noktalar var. Yanlış tüketim riskleri. Doğadan toplanan mantarların doğru tanımlanması çok önemlidir. Yanlış mantar tüketimi ciddi zehirlenmelere yol açabilir. Bu yüzden güvenilir kaynaklardan alınması ya da uzman biriyle birlikte toplanması çok önemlidir. Mide rahatsızlıkları. Aşırı tüketimi, bazı kişilerde mide bulantısı ve gaz gibi sindirim problemlerine yol açabilir. Tüketim miktarına dikkat etmek önemlidir. Alerjik reaksiyonlar. Nadir de olsa bazı insanlarda mantarlara karşı alerjik reaksiyonlar görülebilir. Eğer ilk defa tüketiyorsanız, küçük bir miktarla başlayıp vücudunuzu gözlemlemeniz tavsiye edilir. Kullanım şekilleri. Kanlıca mantarını mutfakta en lezzetli şekilde kullanabileceğiniz bazı yöntemler şunlardır. Sote ederek, en bilinen yöntemlerden biri, zeytinyağı ve sarımsakla sote edilmesidir. Hafif baharatlarla tatlandırarak harika bir garnitür yapabilirsiniz. Izgarada. Izgarada pişirilerek et yemeklerinin yanında servis edilebilir, hafif dumanlı bir tat elde edersiniz. Turşu yapımı. Kanlıca mantarından turşu yapabilirsiniz. Özellikle kış aylarında kahvaltılar için mükemmel bir alternatiftir. Mantar çorbası. Krema ya da sütle yapılan kanlıca mantarı çorbası, soğuk günlerde içinizi ısıtacak bir lezzet sunar. Sonuç. Eylül 2024'te mantar aramaları YouTube'da büyük ilgi gördü. Bu videoda kanlıca mantarının faydaları, zararları ve en güzel kullanım şekillerine dair güncel ve kapsamlı bilgiler sunduk. Eğer siz de bu mantarı denemeyi düşünüyorsanız, videomuza beğeni bırakmayı ve yorumlarda deneyimlerinizi paylaşmayı unutmayın. Ayrıca, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı da ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.